Arkadaşlar merhaba. Hepinize selamun aleyküm. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki haftalık olan bıldırcın yavrularımızı Cumuka'nın civciv büyütme kafesine aldık. Artık yer değiştirme zamanı gelmişti. Hayvanlar oraya sığmıyordu. Biraz yüksek olduğu için uçup kafalarını buraya vuruyorlardı. Biraz da büyüdüler. Artık civciv büyütme kafesine almamız gerekiyordu. Şimdi ana kucağı kafesinde kaç gün kalıp e, kafes değiştirmemiz gerekiyor. Bunu soran arkadaşlarımız oluyordu. Arkadaşlar iki hafta tuttuk. Kanatları uzadı, uçmaya başladı. Kapağı kaldırınca sağa sola vurmaya başladı. Hayvanlara zarar vermemek için bir nevi onlar da artık beni buradan çıkarabilirsiniz tepkisini veriyor.
Buradan çıkarın diyor beni.
Biz de o hayvanları muhafazalı civciv büyütme kafesine aldık. Bu kafesin yüksekliği yirmi beş santim arkadaşlar. Kafasını uçsa da vursa da çok bir zarar almayacak. En azından büyük bir darbe almayacaktır. Isı yakacak mısın baba?
Yok, sadece ışık.
Arkadaşlar sadece led bir lambamız var, o yanacak.
Yemi suyu görmeleri için.
Yemi suyu görmeler için.
iki üç gün sonra onu da keseceğim.
Yani ortalama on yedi on sekiz gün sonra, yirmi gün mü diyelim baba?
yirmi. Hı hı.
yirmi gün sonra arkadaşlar ne ışık yakmanıza ne ısı yakmanıza, dışarıdan gelen ses için kusura bakmayın. Ee, ısı ve ışık yakmanıza gerek kalmayacak. yirmi gün içinde kuşlar kendilerini soğuktan ve karanlıktan muhafaza edebilecekler.
Zaten yirmi gün sonra yumurtlayacak oğlum.
Değil mi? Bir de üstüne bir yirmi gün daha koyarsak hayvanlar yumurtlayacak. Yem değişimini ne zaman yapacaksın baba?
Daha var. Erkeğin sesini duyana kadar.
Erkeğin e, sesini duyana kadar, ondan sonra e, yemi karıştırarak ani geçiş yapmadan hayvanlarımıza vermeye başlayacağız. yüz tane yavrumuzdan yirmi tane kaldı. Durumları çok güzel. Eklemek istediğim bir şey var mı baba?
Şimdi denk gelmişken ayrı bir video çekek dedim de e, bir iki gün içinde çıkım olacak ya, orayı boşaltmamız gerekiyordu. Şimdi o sakat yavrular çıkan arkadaşlara tekrar söylüyorum bak.
Evet, aynı. Bir dakika, ben yeniliyorum şimdi.
Hı hı.
Arkadaşlar sakat bacakları çap çıkan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlara ufak bir bilgi vereceğiz hemen.
Net çözüm. Kesin çözüm.
bire bir, yani bir santime bir santim telimiz.
Yani kökün, hı, kökünden.
Ee, civciv çıkım sepeti.
Kesinlikle yavruları sakat çıkmayacak. Hı hı.
Şimdi bunu e, teli koymandaki amaç nedir baba?
Bu hayvan kayıyor. Bu, bu kaygan olduğu için kayıyor kayıyor kurbağa gibi oluyor, toparlayamıyor.
Hayvan zemin kaygan olduğu için.
Bunun çözümü bu.
Anladım.
Arkadaşlar başka yorum arayış yapmayın. Sakat hayvan çıkmamasını istiyorsanız
Evet.
yumurtaları on dördüncü günü bunu alacaksınız. Hiçbir hayvanınız sakat çıkmayacak.
Kesinlikle.
Yarın bunu cırt cırtla iki köşelerden cırt cırt cırtlayacağım, sabit kalacak.
Sabit. Harika.
Ha, bu kesin çözüm, bunu mutlaka yapın. Yok bant sar, yok ip sar, yok bilmem ne sar. Hayır arkadaşlar, sakat çıkmamasını önleyin.
Kesinlikle.
Sorun bu.
Bunu yaptığınızda kesinlikle bir tane hayvanınız ayağa çarp çıkmayacak.
Evet arkadaşlar, bu da dipnot olarak güzel bir şekilde oldu.
Hiç yadırgamadılar yerini, görüyor musun? Hemen uyum sağladılar yani.
Şunu da açayım. Yani Cumuka'nın kafesi de pahalı diyoruz ama adamlar da yapmış be kardeşim.
Aynen öyle.
Durum bu arkadaşlar.
Ya bunu almadan üretemezsin, büyüyemezsin, yürüyemezsin kardeşim. Bir yerde pes edersin. Adamların malını da inkar etmeyelim, hakkını verelim yani.
Evet.
Şu anda en iyisi bu. Daha iyisi yok.
Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.